Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. %27 vergi diliminde günlüğü yevmiyesi 294 lira 24 kuruş olan, yani şu an işçiler adına son zamla birlikte olan yevmiye tutarı bu 294 lira 24 kuruş. En az alacağı 8. ay maaşı Enes Vardar hesapladık. İşçiler adına kendisine bu tablolar için teşekkür ediyoruz. Eylül ayında 14 Eylül'de ya da 15 Eylül'de 294 lira yevmiyesi olan özellikle Sağlık Bakanlığı'nda ve diğer Eylül ayında ikramiye alacak diğer kurumlarda işçilerin alacağı net maaş burada duruyor arkadaşlar. %27 vergide hesaplanmıştır. 30 günlük ikramiye de bunun içindedir. Hesaplama cetveline bakalım. Günlük brüt ücret 31 günden 9121 lira 44 kuruş. Hizmet zammı %13'ten 1185 lira 74 kuruş. Sosyal yardım 915 lira 60 kuruş. Yol yardımı 20 günden 391 lira 60 kuruş. Gece fazla mesai, gündüz fazla mesai, gece çalışması, resmi tatil ve tediye 13 günlük bu rakamlar bu tabloda yok arkadaşlar. 30 günlük ikramiye var 8827 lira 20 kuruş. Bunun neti 5410 TL civarı olacak, bilginiz olsun. Brüt rakam ise 8827 lira 20 kuruş. Ek ödeme Mart Eylül, evlenme yardımı, doğum yardımı, ölüm yardımı gibi rakamlar bu tabloda yoktur. Giyim yardımı yılda bir kez 634 lira 24 kuruş, 25 kuruş pardon arkadaşlar. Kıdem zammı 28 lira brüt. Yani gelirler toplamı 21.103 lira 34 kuruş. SGK işveren katkısı 4326 lira 18 kuruş. SGK işsiz işveren katkısı %2'den 422 lira 70 kuruş. Toplam tahakkuk tutarı 25.851 lira 59 kuruş. Şimdi kesintilere bakalım arkadaşlar. SGK işveren katkısı 4326 lira 18 kuruş. SGK işsiz işveren katkısı 422 lira 70 kuruş. SGK işsiz çalışan katkısı %1'den 211 lira 30 kuruş. SGK çalışan katkısı %14'ten 2954 lira 47 kuruş. Sendika kesintisi 294 lira 24 kuruş. Aylık vergi matrahı sendika için 17.643 lira 60 kuruş. Yıllık vergi matrahı 78.826 lira 31 kuruş. Gelir vergisi %27'den 3.712 lira 66 kuruş kesildi. Damga vergisi de 111 lira 60 kuruş kesildi. Bu tabloda icra nafaka kesintisi yok. BES kesintisi yok ve diğer kesintiler yok. Eğer BES kesintisi varsa bu tabloda BES'inizi de çıkarın arkadaşlar. Toplam kesintiler toplamı 12.031 lira 71 kuruş. Tahakkuk toplamı 25.851 lira 59 kuruş. Kesinti toplamı 12.031 lira 71 kuruş ve net ele geçen tutar Eylül ayında ikramiye dahil 13.819 lira 88 kuruş arkadaşlar. 294 lira yevmiyesi olan işler için hesaplanmıştır.
İçinde BES kesintisi yoktur. 30 günlük ikramiye vardır. Ve gece çalışması gibi şeyler bu tabloda yok farkındaysanız arkadaşlar. Ona göre hesaplayınız. Kendi tutarlarınızı ekleme ya da çıkarma yapabilirsiniz. 13.819 lira 88 kuruş arkadaşlar.